Vilgax'ın gemisiyle geldiği son yere gideceğiz bugün. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok çılgınca bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bugün Ben ondaki Vilgax'ı bilenleriniz vardır. Arkadaşlar Vilgax'ın gemisiyle geldiği son yere gideceğiz bugün. Değişik bir yer açıkçası, dağda. Ta nerelere geldik size de göstereceğim. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda yanımda Omnitrix de yok arkadaşlar. Eğer bu videoya bin like gelirse arkadaşlar Vilgax'ı Omnitrix ile parçalayacağım. Ama vilgax çok güçlü bak. Vilgax bayağı güçlü arkadaşlar. O da sıkıntı olabilir aslında benim için. İnşallah sesim geliyordur, rüzgar da var. Rüzgar sesi kesmezse güzel bir video olur arkadaşlar. Yeni şarkımız Şampiyon çıktı arkadaşlar. Şuradan karta gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın nasıl bir yere geldik görüyorsunuz. Sizler için buraya geldik. Vilgax'ı bulmak için. Şu ileriye gideceğiz. En son bu dağda gösteriyordu adresi. Arkadaşlar bakın. Bakın Vilgax'ın gemisine dair bir kanıt bulduk. Gemi buraya falan iniş yapmış bence. Baksana ne olmuş buraya arkadaşlar, bakın. Bence vilgax buraya bir iniş yapmış. Bana öyle geliyor abi. Burası baksana yıkık dökük, parçalanmış çukur oluşmuş burada. Aynı Omnitrix'in bulunduğu yer gibi arkadaşlar. Çok değişik bir yer oluşmuş. Burada bir yerde vilgax. Gel gidelim yukarıya. Ne için dünyaya geldin lan? Allah Allah. Lan yoksa Omnitrix'i istemesin. Bu Vilgax'ın amacı Omnitrix'i almak. Eğer gerçekten şu anda onun için geldiyse Omnitrix bende. Bu ne lan? Buraya Nesquik'i kim atmış ya? Sütle içerdik bunları. İnşallah vilgax Omnitrix için gelmemiştir çünkü Omnitrix bende. Yani şu an yanımda değil ama bende yani.
Özel kasaya sakladın.
Aynen. Evde duruyor. sıfır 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 ile açıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayanlar varmış. Abone olursanız çok mutlu olurum. İzleyenlerin çoğu abone olmuyor arkadaşlar. Destek amaçlı abone olursanız enfes videolarımızın devamı geliyor. Manzaraya bakın.
Nasıl bir yere geldik ya? Vilgax! Çık ortaya! Oğlum onun çıkacağı yok, ben sana diyeyim. Nerede bu ya? Nerede bulabiliriz lan? Mağara gibi bir yerde olabilir mi?
Bilmiyorum ki bir çıkalım.
Ah! Çok yorucu arkadaşlar. Ayakkabılar da buraya uygun değil. Arkadaşlar şurada
Şurada bir yer var, gitsek mi lan? Ya da dönüşte gideriz oraya.
şurada bir göl varmış. Orası kurumuş. Harbiden çok değişik bir olay yani. Göl kurumuş arkadaşlar. Ulan Vilgax! Çık lan. İnşallah Vilgax'ı buluruz lan. Gerçi bulsak yeriz, ben sana diyeyim. Adam gayet güçlü ya. Omnitrix bile yetmez onu yenmeye. Gerçi bir şey olursa Weybig'e dönüşü veririm. Allah. Lan Vilgax, Vilgax. Sopamı alayım da ne olur ne olmaz. Hani buradaydı lan Vilgax?
İzleri var. Baksana ağacı göçürmüş.
Ana. Ana. Arkadaşlar. Ağaca ne olmuş? Ağaca ne olmuş? Oğlum baksana ağaca. Burada bir bokluk var. Burada bir bokluk var. Şuradan dolaşalım gel. Lan! Şuna baksana. Vilgax oraya gitmiş olabilir. Orada mağara var.
Hadi gidelim.
Emin miyiz oğlum, gidelim mi?
Gidelim lan. Bir şey olmaz ya.
Ses geliyor, duydun mu? Vilgax'ın sesi lan bu. Lan bu Vilgax'ın sesi. Oğlum bak. Şuradan kaçmak var.
Şu dağ ne olmuş?
Ne?
Şu dağ ne olmuş?
Oğlum harbiden bura çok değişik bir yer. Vilgax gelmek için çok iyi bir yer seçmiş. Ben sana diyeyim. Emin miyiz, gidelim mi lan?
Gidelim görelim ya.
Oğlum ben korkuyorum lan.
Hadi.
Ya Omnitrix yanımızda olsaydı neyse ama. Ulan.
Sopayla döveriz ya, sıkıntı yok.
Topa neyimize yetecek ya?
Şuralarda kanlar var.
Nerede? Oğlum ne yapmış burada bu? Ya burada ne yapmış bu? Ya. Ya ya çıldıracağım çıldıracağım. Çık lan, neredeysen lan?
Neredesin oğlum? Oğlum burada mağara vardı. Oğlum nerede?
Yürü bir gidelim. Mağaranın.
Kapanmış.
Har Oo. Oğlum sıkıntı olmasın lan mağarada.
Oğlum bence gel gel.
Ha?
Yaklaşma çok.
Yok lan bir şey olmaz ya.
Taş atalım mı?
Yok oğlum lan gel.
Dur lan vilgax vilgax çıkar şimdi.
Oğlum çok korkunç lan içerisi.
Oğlum yaklaşma, ben sana diyeyim.
Kalmış gibi lan. Dur bir içeriği göstereyim.
Çok çok girme oğlum.
Oğlum daha gidiyor lan, gördün mü?
Gel gel gel. Gidelim buradan oğlum, bir şey çıkar falan. Vilgax'ı da geçtim. Vilgax buraya sığamaz. Ama bu vilgax, ben bildiğim Vilgax'ta illa bir iş vardır burada.
Tuzak kurmuş olabilir mi?
Olabilir olabilir. Sesini duydum az önce.
Şuralardan falan girişler var lan.
Oğlum burayı hemen kapatmış olamaz değil mi vilgax?
Oha. Oğlum aşağı aşağı doğru gidiyor lan burası.
Moruk gel. Gel gel moruk gel.
Kamera tam görüntülemiyor da.
Kamera biraz şey, kameramız olsa içeri sokardık ama. Gidelim gidelim oğlum, bu ne? Arkadaşlar çok değişik yerlere geldik bakın. Yani cesaret edilmeyecek şeyler yapıyoruz. Aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Taş düşmez değil mi lan kafamıza?
Oğlum bir bağırsam düşer lan. Baksana oğlum.
İçeriye girelim mi?
Nereye? Arkadaşlar girmeyelim bence. Ben oraya anca beş bin like'da girerim. O da yerse tabi. Abi. Vilgax! Nerede lan bu?
Bilmiyorum ki.
Sesini duydum. Burada büyük bir mağara var gibiydi. Şimdi geldik. Küçücük bir yer. Araya falan bir şekilde geçmiş olmasın? Görünmezlik falan öyle bir özelliği var mı bunun? Yazın arkadaşlar da. Ben bilmiyorum. Nasıl burada?
Bu sesler ne lan?
Vilgax'ın adamları olabilir. Bence videoyu kapatalım burada. Kamera ağırlık yapıyor. Uçalım direkt kaçalım arkadaşlar, baksanıza şuraya ya. Manzaraya bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir manzara ama korkuyoruz şu an.
Lan. Oradan bir şey geçti. Böyle drone gibi bir şeydi.
Allah.
Ama drone değil yani. Drone gibi bir şey ama uçuyor böyle. Yani drone değil ama drone gibi uçuyordu hani. Tam anlatamadım.
Ajan drone'un küçük.
Uzay, uzaysal bir şey herhalde. Değişik bir şey geçti yoksa ben mi yanlış gördüm?
beş bin like gelirse girelim mi buraya?
Girelim.
O içe, içeriye doğru daha gidiyor. Yanımızda el feneri falan getiririz.
Oradan biraz eğilerek geçmemiz gerekecek ama.
Aynen, bayağı benim de.
Burada videomuzun sonuna geldik. Daha sıkıntılı olaylara girmemizi istiyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Yani buraya şu an gelmemiz bile sıkıntı aslında ama geldik, bakalım hayırlısı. Gidi, inşallah gidişimizde bir sıkıntı olmaz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.